Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte. Arkadaşlar biliyorsunuz bu ilk videom. Yani şimdi bilmiyorum da. Bu benim ilk videom. Bugün evime misafirler geldi. Hadi o zaman sizlere onları tanıtalım ama anneleri de bir anne ve iki, iki anne var. Onları tanıtmayacağım. Onları göstermeden geçeceğim. Merhaba. Merhaba de.
Merhaba.
Merhaba de.
Merhaba.
Merhaba de.
Merhaba.
<laughs> Arkadaşlar burada Elif Naz'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Dur bekle.
Bunu gerçekten koyacak mısın?
Evet.
Naz.
Evet koyacağım.
Bak küserim.
Koyacağım. Arkadaşlar Elif Esir T V ama büyükle yazmanız lazım. İlk videosunu bunu atmak istedi. Böyle güzel bir başlangıç atmış, atmak istedi. Tam tamına iki gün önce açtı.
Bunları değdirme.
Evet. Abone olmayı unutmayın. Biz de burada.
Arkadaşlar bana bakın. Çok duygulu.
Kaderim asu. Ay canım.
Evet bak.
Ah canım kankam benim.
Naz bunu atmayacağım değil mi?
Açacağım.
Kanka bak vallahi öldürürüm seni.
Açacağım.
Söylerim.
Açacağım. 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 Bak böyle yaparsan daha çok atarım. İki kere atarım aynı videoyu. <laughs> Ay ben bir şey basıyorum. Deniz'in telefona basıyorum.
Bas bas.
Boş. Ya şu mal izlediği mal malcı. Malcı bir
Şimdi bunları kıracağım.
Bakın.
Arkadaşlar nasıl?
Bu benim telefonum.
Yo.
Arkadaşlar.
Bu da benim Naz T V çok düşünür. Abone olabilirsiniz. Bu da bilgisayarımdaki videom.
Abone olmayı.
Bilgisayarımdaki kanalım. Benim tam tamına üç kanalım var.
Arkadaşlar tam abone. Üçüncüsü kim?
Bak bir bu. İki benim telefonum, üç bilgisayar.
Senin telefondan az çok güçlü mü?
Evet.
Naz. Reklam, reklam.
Arkadaşlar böyle bir başlangıç yapmak istedim ben. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Naz!
Ne?
Atmayacaksın değil mi?
Açacağım. Bay bay.